Bizi neyi beklediğini çabuk öğrenelim. Belki de bayanı önce bırakmalısın. Tabii aç. Vay canına, ne güzel bir kaktüs. Acaba bu kaktüs çok keskin mi? Ay çok acıtıyor. Bunu neden kontrol etmeye karar verdin ki? Açıkçası tüm kaktüsler çok keskin olur. Bunu kontrol etmek zorunda bile değildin. İyi ki Barbie'nin parmağını kurtaracak bir yara bandım var. Teşekkürler, sen çok naziksin. Erken seviniyorsun.
Let's go.
Şimdi kaktüsle ne yapacağımı öğrenme zamanı. Alın kartları. Çok şanslıyım. Bu kaktüse dokunmayacağım bile. Ya ben? Onu yalamak zorunda kalacağım. Yalaman kötü olduğunu mu düşünüyorsun? Onu ısırmam gerekecek. Ama ben iyi bir arkadaşım. Bu yüzden Emily'ye yerimi vereceğim. Teşekkürler ama ilk ben olmak istemiyorum. Ben de sen başla. Hadi ama kesin şunu. Sadece taş, kağıt, makas oynayabilir ve bu pisliği ilk kimin yiyeceğini anlayabilirsiniz. İşte bu. Emily kazandı. O zaman ilk o olmalı. Aynen öyle. Emily afiyet olsun. Umarım dilimi kaybetmem. Çok acıtıyor. Tüm dilim iğne içinde. Korkunç. Zavallı Emily. Hadi ama bu gerçek dil değildi. Neden hemen panikliyorsunuz? Eğer bu gerçek dil değilse kaktüsü gerçek bir dille yalamalısın. Neden dilin sahte olduğunu itiraf ettim ki? Bir fikrim var. Bu korkunç uzun iğneleri iğnelenmemek için onları tıraş etmemiz gerekiyor. Bunun için özel makine bile yeter. Aa, çok acıtıyor. Suçum neydi benim? Endişelenme, sana yardım edeceğim. Pekala, iğnesiz bir kaktüs ve onu yalamak o kadar korkunç değil. Hazır. Barbie, şimdi kaktüs yeme sırası sende. Sensiz de biliyorum. Ay, sanki ot yiyormuş gibi. Neden her şey bana uçuyor? Sadece sen çok şanslısın. Acaba bu sefer ne yiyeceğiz? Tanrım, bu benim en sevdiğim Oreo. Şimdi bu kurabiyeyi kimin tadabileceğini öğrenelim. Ben hiçbir şey yapamam. Ben yalayabilirim. Çok havalı. Şanslıyım çünkü kurabiyeyle yiyeceğim. Belki sadece kurabiyeyi çalabilirim. Kımıldama, bu Barbie ve benim için bir kurabiye. Lütfen önce ben alabilir miyim? Çok açım. Tamam, sonuçta ben bir beyefendiyim. Evet. Oreo'da en lezzetli şey bu beyaz dolgu. Her şeyin bana kalması ne kadar güzel bir şey. Andy de salyalarımla olan bir Oreo yiyecek. İğrenç bir şey yapamam. Bu iğrenç resmen. Ye hadi, kurallar böyle.
Lezzetli mi? Sevdi mi salyalarımı? Bu koku nereden geliyor? Kapağın altından kokuyor galiba. Orada bu kadar kötü kokan ne var ki? Balık! Iy, gerçekten çok iğrenç. Bu sefer kimin şanslı olacak acaba? Umarım ben. Hayır, balık yalamak istemiyorum. Ben de ısırmak korkunç. Ben gerçekten şanslıyım, süper. Önce ben ısırmayacağım. Önce Emily olduğunu yalasın. Tabii. Ben gerçekten cesur bir inatçıyım. Eğer bu kadar cesursan neden bu kadar uzun zamandır balığı yalamaya çalışıyorsun? O lezzetli ama. Dur yardım edeyim. Nasıl peki, lezzetli mi? Öyle mi? Bunu nasıl yapabilirsin? Bu iğrenç. Eğer balığı yalamama yardım ettiysen ben de onu ısırmana yardım edeceğim. Lezzetli mi? Sevdin mi balığı? Şimdi kusacağım. Kendimi kötü hissediyorum. Ey, çok pis kokuyor. Hepsi Emily yüzünden. Bu bir savaş. Al bakalım. Ne yapıyorsunuz? Bunun benimle ne ilgisi var? Arkadaşlar bir de. Bu sefer kapıyı ben açıyorum. Ne kadar büyük bir lollipop. Süper. Bakalım kim denemek fırsatını yakalayacak. Yaşasın. Onu ısıracağım. Ama ben değil. Yalayamam bile. Çünkü ben yalayacağım. İlk ben olacağım. Daha neler? Lezzetli bir şey denemek için çok bekledim. Bu yüzden önce ben alacağım. Ne sertti lollipop ama sorun değil. Bu uzun sürmeyecek. Ama neyse yine de onu çekiçle kırabilirim. Bu ne ya? Lollipop metalden mi yapılmış? Yeter artık yemekle dalga geçtiğin, sen onu kırmadan önce onu yalamak istiyorum. Bu çok uzun sürecek gibi görünüyor. Tamam. Of ya, bıktım artık. Evde acele et. Ne bekliyorsun? Sana yardım edeceğim. Matkabın üzerine şekeri takarsanız onu çok daha hızlı yiyebilirsiniz. Aynen, bu dahice resmen. Hey, bana da bırak. Şimdi tüm lollipopu yiyeceksin. Aç gözlü. Neredeyse hiç lollipopum kalmadı. Ama lezzetli bir sakız kaldı. Ne kadar büyük. Şimdi patlayacak. Kahretsin, neden çok şanssızım ben? Neden ya? Yüzünde çiğnenmiş sakız var. Çok iyi görünüyor. Hadi birlikte kapıyı açalım. Bakın kızlar, bu Hubba Bubba. Herkes onu sever. Bakalım kim deneyebilecek.
Ben şanslı değilim. Ama ben şanslıyım. Çiğneyeceğim. Ben de yalayacağım. Bu da fena değil. Önce ben alabilir miyim? Yoksa çiğneyeceksin sonra yalayamam. Tamam, sen ilk ol. Yaşasın.
Hmm.
Tüm sakızı çabucak yalamak için bir plan hazırladım bile. İşte böyle.
Oh.
Iy, iğrenç. Artık senin salyaların içinde. Ama o çok lezzetli. Çok şanslısın. Bana öyle geliyor ki salyaların sakızın tadını kesecek. Ay, hayır yapamam. Hadi ama yine ben acı çektim. Nedense bu sefer içimden pek iyi bir his yok. Iy, bu kokulu peynir. Herkes ondan nefret ediyor. Of, onu yalamam gerekecek. Ben de ısıracağım. Ve sadece ben oturup sizi izleyebileceğim. Bu yüzden peynir berbat kokuyor. Aynen. Yaklaşamıyorum bile, onu nasıl yalayacağım? Aa, tabii ya, sadece burnumu kapatabilirim. Bu peynirin tadı o kadar da kötü değil. Sadece onun kokusu korkunç. Tabii yani, burnun kapalıysa artık. Burnun açık olması gerekiyor. Ay, hayır artık yapamam. Barbie şimdi sıra sende. Afiyet olsun. Lütfen onu yemeyebilir miyim? Mecbursun ye. Ben hallederim. Güçlüyüm, yapabilirim. Kendimi kötü hissediyorum. Ay, iğrenç. Sanki kanalizasyona inmiş gibi kokuyor. Sanırım düşüyorum. Ben de. Bu hiç adil değil. En küçük çöreğim var. Vay canına, ben şanslıyım. Kocaman bir donatım var. Vay canına Andy. Senin donatın benimkiyle kıyaslarsak sadece küçücük. Vay canına, çok büyük. Ben başlayacağım. Bu bebeği çabucak halledebilirim. Bir fikrim var. Fotoğraf çekeceğim ve bir sürü donatım olacak. Mükemmel. Her parmağıma bir donat. Vay canına.
Nice.
Şimdi sıra bende. Çok lezzetli. Duramıyorum.
Boğuldum. Yardım edin. Seni kurtaracağız. Kurtarın. Dişlerim nerede? Ben çok açım. Her şeyi bir saniyede yiyeceğim. Aa! Teşekkürler. Dişlerim yine yerinde. Harika. Barbie onu nasıl yiyecek? Ne kadar lezzetli. Hadi Barbie'ye her şeyi yemesine yardım edelim. Hadi. Zaten bir fikrim var. Bende de. Tam gereken. Harika. Donatlara bayılırım. Hayatım boyunca onları yerdim. Al bakalım, böyle daha iyi olacak. Aa! Çok acı. Yanıyorum. Seni kurtaracağım.
No!
Hayır. Donatım. Ondan geriye sadece kömürler kaldı. Ay, iğrenç. Ne var acaba? Pringles. Hmm. Ve yine çok az. Şimdi sende ne var? Vay canına, Pringles'a bayılırım. Barbie kapı aç.
What?
Hayır. Neden boş?
Ah.
Vay canına, yaşasın, en büyük paket cips bende. İşte yine şans.
Hmm.
Ben değil ama. Çok lezzetliler. Bir fikrim var. Böyle çok daha lezzetli olacak.
Yes!
Pasta ve Pringles, hayallerin yeniden şekillendirilmesi.
Oh, yeah.
Benim sıram.
Hey!
Oh hayır, kolum sıkıştı. Onu çıkaramıyorum. Yardım edin. Seni nasıl kurtaracağımı biliyorum. Nasıl? Bırak bu işi bana. Hayır, hayır, lütfen yapma. Aa, yardım edin. Elim.
What?
Aa! Yaşasın, her şey harika, artık özgürüm.
Hey!
Sevindim. Şimdi sıra bende. Ama nereden başlayacağım?
Hmm.
Bir fikrim var. Dikkatli ol. Bu benim için çok daha rahat. Hmm, ne kadar lezzetli.
Önce ben olacağım. Ufacık. Şimdi ben. Bende orta var. Vay canına, bir kova Nutella. Hmm. Bu kaşığa ihtiyacım olmayacak. Nutella çok lezzetli. Bayıldım. Buffy, domuzcuksun resmen. Evet, aynen. Bir fikrim var. Şaka zamanı. Bakalım bunu nasıl seveceksin? İyi iş çıkardık. Aynen.
P U.
Iy, çok ekşi. Benim sıram. Buffy domuzdan aksine kaşıkla yiyeceğim.
Come on!
Nutella'ya bayılırım.
Mm. Oh, yeah.
O çok lezzetli.
Hmm.
Bir fikrim var. Tatlı bir sandviç yapacağım.
Yes! Cool! Awesome!
Mükemmel. Ben de aynısını istiyorum. Senin kendi Nutella'nın var. Ama o çok küçük. Hmm. İçine bir kaşık bile girmiyor. <laughs> Bir kürek daha alsaydın. Onu nasıl yiyeceğim ki? Bir fikrim var. Parmaklarım varsa neden kaşığa ihtiyacım olsun ki? Vay canına. Parmaklarım ışıl ışıl. Ve ayrıca çok lezzetli. Oturun ve kıskanın beni. Ne var orada?
What?
Hmm, acı biber.
What?
Biber olmaz. Hmm. Korkunç, o çok büyük. Buffy bak. Görünüşünden biri çok sıcak oluyor. Vay canına. Çok sıcak. Al.
Thank you.
Teşekkürler.
Oh no!
Çok daha iyi oldum. Buffy, önce sen başla. Hadi hadi ye onu. Yapamam. Yapabilirsin. Çok küçük. Aa, ne kadar acı. Seni kurtaracağım.
Teşekkürler. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Andy şimdi sen. Ben mi? Biber yeme sırası sende. Hayır hayır onu yemeyeceğim. Kocaman. Ben yedim, sen de yiyeceksin. Hadi hadi. Tamam. İğrenç. Bunu tamamen ye. Hayır. Ye. Hayır acı. Sonuna kadar. Tamam. Aa, nasıl da acı. Dikkatli ol. Teşekkürler. Çok daha iyi oldum. Süper. Andy dikkatli ol. Andy kes şunu. Ups. Hayır, onu yemeyeceğim.
No.
Ye. Biz hepimiz yedik. Sen de ye. Yapmayacağım. Öyleyse al o zaman.
Hmm.
Of hayır. Andy, kendimizi kurtarmalıyız. Nasıl da acı. Hayır. Kurtarın. Vay canına.
What?
Vay be. Her zaman uzaya gitmeyi hayal ediyordum. Sonra görüşürüz. Buffy sen aç. İşte çok küçük bir popetim var. Vay canına. Gerçek bir popet.
Yes.
Harika.
Hey. What?
Henüz açmadım ben.
Yes.
Vay canına. Çok büyük bir popet. Buffy başla. Hmm. Ama o çok küçük. <laughs> Buffy parmakların sadece şişman. <laughs> Ezik. Bir fikrim var. Bu şekilde kesinlikle başaracağım. Vay canına çok havalı. Dikkat et. Bir fikrim var. Küçük popitten ne yapacağımı biliyorum. Bu tutkalla şık bir saç tokası yapabilirim.
Awesome!
Vay canına süper.
Wow!
Eller. Senin kendi popetin var. Sakinleşmeme yardım edecek. Sende böyle bir saç tokası yok. Daha iyi bir fikrim var. <laughs> Kes şunu. Mahvetme popeti. Hazır.
Awesome!
Mükemmel. Vay canına, ver deneyeyim. Bana da. Hayır, o sadece benim. Ama benim en büyük popetim var. Aa, bir fikrim var.
Hmm.
Birkaç küçük dikiş.
Yes!
Ve yeni bir çantam var. Çok güzel.
Yeah! Awesome!
Hayır, gidin buradan. O benim çantam.